Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta A yüz bir marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda çok güzel ürünler var. Kataloğa geçmeden önce hepinizden ufak bir ricam var arkadaşlar. Mutlaka videoya beğeni atıp kanalımıza abone olup videoyu arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın ve gelmesini istediğiniz ürünleri de yorum olarak videonun altına mutlaka mutlaka yazın arkadaşlar. Kataloğa başlıyoruz. Ayran sürahisi farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı elli lira olacak. French press geliyor. seksen liralık fiyatı var bu ürünün. Borosilikat süt kupası farklı desenleri mevcut arkadaşlar. Adet fiyatı yirmi beş lira. Yastık kılıfı ikili bir ürün, elliye yetmiş santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı elli lira. Saçaklı kaymaz taban fitilli salon halısı dört metrekarelik bir ürün. Farklı renk seçenekleri mevcut arkadaşlar ve yıkanabilir bir ürün. sekiz yüz liralık fiyatı var. Dijital baskılı kadife kaymaz saçaklı salon halısı altı metrekare, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Yıkanabilir bir ürün. Fiyatı bin lira olacak. Çift kişilik lastikli çarşaf yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Fiyatı yüz otuz lira. Tek kişilik lastikli penye çarşaf yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüzde yüz pamuk bir ürün. Farklı renk seçenekleri mevcut. yüz liralık adet fiyatı var. Kaymaz tabanlı fitilli klozet takımı altmışa elli santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut. Yıkanabilir bir ürün, iki yüz elli liralık fiyatı olacak. Bayan kapüşonlu sweatshirt small, medium, large, X large bedenlerde farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı iki yüz kırk lira. Erkek eşofman altı medium, large, X large bedenlerde farklı renk seçenekleri mevcut. iki yüz kırk liralık fiyatı var. Erkek bisiklet yaka sweatshirt medium, large, X large bedenlerde yüz yetmiş lira olacak fiyatı. Erkek yarım fermuarlı polar medium, large, X large bedenlerde yüz elli liralık fiyatı var. Paşabahçe markasından altılı pasta tabağı yüz liralık fiyatı olacak. Paşabahçe markasından ayaklı kapaklı servis tabağı otuz iki santimetre çapında üç yüz otuz lira fiyatı. Borosilikat demlik geliyor, bir litre kapasiteli metal süzgeçli bir ürün, iki yüz yirmi liralık fiyatı var. Ayaklı kulplu çay bardağı on üç liralık adet fiyatı olacak.
Ayaklı tatlı kasesi farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı otuz beş lira. Luminarc'tan yemek tabağı ve kasesi geliyor arkadaşlar. Tabaklar ve kaselerde iki farklı renk seçeneği mevcut. Adet fiyatı kırk lira. Seramik kase ve kayık tabak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Her birinin adet fiyatı on beş lira olacak. Renkli cam kase çeşitleri geliyor arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı on beş lira. Cam saklama kabı farklı kapak renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yirmi lira. Cam süt taşırmaz geliyor, yirmi beş liralık fiyatı var. Luminarc'tan temperli kayık tabak otuz beşe yirmi altı santimetre ebatlarında, fiyatı elli lira olacak. Cam sunum kasesi geliyor, doksan liralık fiyatı var bu ürünün. Nehir markasından elli yıl garantili servis gereçleri geliyor arkadaşlar. üç yüz kalite yekpare paslanmaz çelikten üretilmiş ürünler bunlar. Kepçe, kevgir, spatula ve kaşık geliyor arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı yüz lira olacak. Nehir markasından elli yıl garantili yemek kaşığı ve yemek çatalı otuz lira adet fiyatı, tatlı kaşığı ve tatlı çatalı yirmi üç lira adet fiyatı, çay kaşığı da adet fiyatı on beş lira arkadaşlar. Cem'den üçlü tava seti geliyor arkadaşlar, yirmi altı, yirmi iki ve on sekiz santimetre ebatlarında, fiyatı üç yüz seksen lira. Taç markasından Bella döküm tava yirmi altı santimetre ebatında üç yüz elli lira fiyatı. Taç markasından Bella döküm derin tencere dört litre kapasiteli bu ürün ve yirmi dört santimetre beş yüz seksen lira olacak. Taç markasından Bella döküm basık tencere üç litre kapasiteli yirmi altı santimetre arkadaşlar, iki farklı da rengi mevcut, beş yüz seksen lira. Pierre Cardin kıl temizleme makinesi iki yıl garantili, fiyatı seksen lira olacak. Pierre Cardin akıllı baskül iki yıl garantili üç yüz elli liralık fiyatı olacak. Pierre Cardin erkek bakım seti iki yıl garantili bir ürün, beş yüz elli lira fiyatı. Singer'den dikiş makinesi geliyor arkadaşlar, iki yıl Singer garantili bu ürün, altı bin beş yüz liralık fiyatı var. Aprilla saç maşası iki yıl garantili üç yüz lira fiyatı. Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi iki yıl garantili beş yüz elli liralık fiyatı var. Kiwi markasından seramik tabanlı buharlı ütü farklı renkleri mevcut arkadaşlar, yedi yüz altmış liralık fiyatı olacak. Phantom dikey süpürge üç yıl garantili bir ürün, beş metre kablo uzunluğu var, bin üç yüz lira fiyatı. Sinbo elektrikli çay makinesi sekiz yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün.
Kiwi elektrikli çelik cezve iki yıl garantili arkadaşlar, altı fincan kapasiteli üç yüz seksen lira. Bayan yandan bağlamalı namaz elbisesi standart bedende yüz seksen lira fiyatı. Kadife jakarlı seccade altmış beşe yüz on santimetre, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, adet fiyatı yetmiş lira. Pamuklu desenli banyo klozet takımı iki parçalık bir ürün, elliye seksen ve elliye kırk santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, yıkanabilir ürünler yüz altmış liralık fiyatı var. Bambu yastık elliye yetmiş santimetre ebatlarında yüz kırk lira. Pamuklu desenli paspas elliye seksen santimetre ebatlarında fiyatı yüz lira. Erkek eşofman altı medium large X large bedenlerde iki yüz liralık fiyatı var. Ayak havlusu elliye yetmiş santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut, elli liralık fiyatı olacak. Ramforge yastık kılıfı ikili bir ürün, elliye yetmiş santimetre ebatlarında farklı renk ve desenleri mevcut, altmış liralık fiyatı var. Kurulama bezi ikili arkadaşlar kırk beşe altmış beş santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı yirmi beş lira. Nakışlı mutfak peçetesi kırka altmış santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, fiyatı on yedi lira. Egzersiz bantlı trambolin geliyor, bin liralık fiyatı olacak bu ürünün. Eliptik kondisyon bisikleti iki yıl garantili üç bin üç yüz liralık fiyatı var. Işıklı scooter geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı dört yüz elli lira. Egzersiz tekerleği adet fiyatı yüz lira olacak. Motivasyon matarası ikili olarak geliyor arkadaşlar, fiyatı iki yüz lira. Sayaçlı atlama ipi gelecek arkadaşlar, farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı elli lira. Vantuzlu mekik çekme aleti fiyatı iki yüz lira olacak. Spor eldiveni geliyor, doksan lira fiyatı. Buya fileli çalışma koltuğu geliyor arkadaşlar, iki bin yüz liralık fiyatı var bu ürünün. altı parça saklama kabı seti geliyor, seksen liralık set fiyatı olacak, farklı renkleri mevcut. Plastik ürünler geliyor arkadaşlar, her bir ürünün adet fiyatı otuz lira. Manuel doğrayıcı farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı doksan lira. Orta boy güveç tenceresi fırınlanabilir bir ürün, yirmi dört santimetre, seksen liralık fiyatı var. Porsiyonluk güveç seti altılı set olarak geliyor arkadaşlar, yetmiş liralık fiyatı olacak. Has Cevher'den Bianca tava geliyor, yirmi altı santimetre, iç ve dış granit efekt kaplaması var, iki yüz seksen lira. Has Cevher markasından derin tencere geliyor, dört yüz liralık fiyatı olacak.
Bianca karnıyarık tenceresi Hascevher markasından geliyor. yirmi altı santimetre ve dört milimetre kalınlığında bu ürün dört yüz liralık fiyatı var. Lava markasından döküm sahan geliyor arkadaşlar. üç kat emaye kaplama ve iki fırınlama yapılmış. Bu üründe yirmi santimetrelik bir ürün beş yüz lira fiyatı. Lava markasından döküm basık tencere yirmi sekiz santimetre bin iki yüz lira fiyatı. Asos oyuncu koltuğu iki bin yedi yüz liralık fiyatı var. Oyuncu masası geliyor, bin üç yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün. Piranha'dan gaming kulaklık üç yüz liralık fiyatı olacak, iki yıl garantili. Piranha markasından ambiyans ışık geliyor arkadaşlar. Kumandalı bir ürün, üç yüz liralık fiyatı var. Piranha'dan bir artı bir hoparlör geliyor arkadaşlar, fiyatı yüz seksen lira. Gaming mouse geliyor Piranha markasından yüz elli liralık fiyatı var. Piranha markasından gaming klavye iki yıl garantili bir ürün, iki yüz elli liralık fiyatı olacak. Pierre Cardin'den epilasyon seti iki yıl garantili bir ürün, dört yüz kırk liralık fiyatı var. Pierre Cardin markasından epilatör iki yıl garantili bir ürün, dört yüz liralık fiyatı olacak. Pierre Cardin markasından saç şekillendirici iki yıl garantili altı yüz liralık fiyatı var. Saç maşası geliyor, iki yıl garantili bir ürün, dört yüz liralık fiyatı olacak. Onvo markasından altı buçuk litre kapasiteli yağsız airfry geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün, iki bin liralık fiyatı var. Kiwi çay makinesi üç yüz dört kalite paslanmaz çelik bir ürün, iki yıl garantili dokuz yüz lira fiyatı. Kiwi'den şarjlı su pompası iki yıl garantili yüz yirmi liralık fiyatı var. Akel termostatlı yuvarlak fırın iki yıl garantili bir ürün, bin yüz lira olacak fiyatı. Xiaomi V beş Pro robot süpürge geliyor arkadaşlar, iki yıl garantili bir ürün, sekiz bin lira olacak bu ürünün fiyatı. Kiwi markasından koltuk ve halı yıkama makinesi iki yıl garantili bir ürün, üç bin beş yüz lira fiyatı. Tek kişilik sıvı geçirmez yatak alezi kenar korumalı yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüz seksen lira. Çift kişilik sıvı geçirmez yatak alezi yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında iki yüz kırk lira fiyatı. Tek kişilik yorgan yüz elli beşe iki yüz on beş santimetre iki yüz altmış dokuz lira. Çift kişilik yorgan yüz doksan beşe iki yüz on beş santimetre üç yüz liralık fiyatı var. Pamuklu tek kişilik battaniye iki yüz lira olacak fiyatı. Pamuklu çift kişilik battaniye iki yüz kırk liralık fiyatı var. Her iki ürünün de farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Pamuklu televizyon battaniyesi farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yüz otuz lira.
Velsoft dolgulu kırlent kırk beşe kırk beş santimetre, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, doksan liralık fiyatı var. Kapitone silikon yastık elliye yetmiş santimetre ebatlarında yüz yirmi lira fiyatı. Erkek kapüşonlu mont içi polarlı bir ürün, medium large X large bedenlerde fiyatı dört yüz lira olacak. Bayan yarım fermuarlı polar small medium large X large bedenlerde yüz elli lira fiyatı. Bayan alt pijama small medium large X large bedenlerde yüz kırk lira fiyatı. A B S valiz çeşitleri geliyor arkadaşlar. Büyük boy yedi yüz otuz lira, orta boy altı yüz otuz lira ve kabin boy da beş yüz otuz liralık fiyata sahip. Pirana markasından darbeli matkap iki yıl garantili bir ürün, beş yüz liralık fiyatı var. Pirana markasından avuç taşlama iki yıl garantili bir ürün, beş yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün. Pirana markasından dekupaj testere iki yıl garantili, fiyatı beş yüz lira. Araç için eksi otuz yedi derece radyatör antifrizi üç litrelik yüz liralık fiyatı var. Pirana markasından oto cam sileceği çeşitleri geliyor. elli beş, elli ve kırk beş santim arkadaşlar. Kolay montajlanabilir bir ürün. Fiyatı kırk lira. Pirana markasından on iki volt akülü vidalama seti beş yüz elli liralık fiyatı olacak. Aprilla'dan şarjlı vidalama seti elli beş parçalık bir ürün, iki yıl garantili, fiyatı dört yüz lira. Takım çantası geliyor arkadaşlar, fiyatı doksan lira. Ve bir kataloğun daha sonuna geldik arkadaşlar. Katalogda çok güzel ürünler vardı. Umarım sizler de ürünleri beğenmişsinizdir. Yorum olarak aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.